Nereye gidiyoruz?
Sürpriz.
Savaş söyle, nereye götürüyorsun beni?
Sakin ol Duru. Göreceksin birazdan.
Savaş söyle de kurtul işte.
Söyleyemem dedim Duru. Niye ısrar ediyorsun? Söyleyemem işte.
Savaş bunu bana niye yapıyorsun? Söylesene, bunu bana niye yapıyorsun? Madem bu kadar kolay vazgeçecektin, niye sevdirdin kendini?
Ne diyorsun Duru? Hiçbir şey anlamıyorum.
Ben kendi yolumda düşe kalka yürüyordum zaten. Madem beni kolumdan tutup ateşe atacaktın, neden kalbimi aşkınla yaktın? Ben sana yanaşmadım ki. Niye zorla hayatıma girdin?
Ne saçmalıyorsun Duru? Ha, hiçbir şey anlamıyorum dediklerinden. Ne saçmalıyorsun?
Savaş yeter artık. Oyun oynamayı bırak. Beni büyük abiye götürdüğünü biliyorum.
Mecburum Duru. Anla beni, mecburum. Bak, sana hiçbir şey yapmayacak. Korkmana gerek yok. Sana ihtiyacı var. Bak, eğer dediklerini yaparsan sana prensesler gibi davranır. Bak bana, bana hiçbir şey yapmadı. Ben iyiyim, görüyorsun değil mi? Bak, bak ne kadar iyiyim, görüyorsun değil mi?
Sana yapabileceği en büyük kötülüğü yapmış zaten. Vicdanını yok etmiş.
Ya sus artık, sus! Mecburum işte ya! Mecburum, ben istiyor muyum? Canımı alacak diyorum sana, mecburum! Seni götürmem lazım, yoksa canımı alacak, mecburum! Anla! Anla artık! Allah kahretsin.
İn aşağı. Yolun sonuna gel. Ağzını burnunu dağıtmamak için kendimi zor tutuyorum. Abine dua et sen.
Abi bizi biraz yalnız bırakır mısın?
Oğlum ama biz...
Abi lütfen. Kardeşimle özel konuşmak istiyorum. Kaldır o kafanı, kaldır. Gözümün içine bak.
Kaldır o kafanı, kaldır.
Buraya bakacaksın, buraya. Gözümün içine bak ki bugünü bir daha unutmayayım. Abi. Mecburdum.
Neye mecburdun lan? Ha, neye mecburdun?
Şu kızın haline bak lan. Bu kızdan ne istedin? Aşkla oyun oynamak erkekliğe yakışır mı oğlum? Ama oyun bitti. Senin bu aptal abin, senin bu geri zekalı abin uyandı. Ve şimdi beni dosdoğru ailene götüreceksin. Söylesene oğlum, Aylin nerede?
Tilki abi için çok üzülüyorum. Savaş'ın ihanetini anladığımda halini görecektin abi.
Tabii oğlum. Aile sonuçta. Yabancı biri olsa önemli değil ama aile olunca kaldıramıyor insan işte.
Biz gerçekten çok güzel bir aile olduk.
Evet. Öyleyiz.
Abi, bu herif konuşmayacak galiba.
Söylesene oğlum, Aylin nerede?
Abi, Aylin'i kaçıracaklarından haberim bile yoktu. Bilmiyorum nerede olduğunu.
Ara öğren lan o zaman. Aval aval bakma suratıma, öğren.
Abi, büyük abi bana hiçbir şey söylemez.
Söyletmenin bir yolunu bulacaksın o zaman.
Abi anlamıyorsun. Büyük abi beni sildi. Gücümü aldı. Şimdi de şifacıya götürmezsem canımı alacak.
Kardeşim, sen beni anlamıyorsun. Aileni şimdi bulmazsan büyük abiye gerek kalmayacak. Küçük abin o işi bitirecek. Duydun mu? Koçum bak. Aylin bana ne dedi biliyor musun? Aylin bana kardeşine inanma dedi. Ben senin kardeşinin gözlerinde şeytanı gördüm dedi. Güvenme dedi. Peki ben ne yaptım kardeşim? Ha? Ben ne yaptım? Beni defalarca oyuna getiren kardeşime inandım. Şimdi eğer benim yüzümden Aylin'e bir şey olursa, Savaş bak, Allah belamı versin. Eğer benim yüzümden Aylin'e bir şey olursa, yemin ederim önce seni, sonra da kendimi öldürürüm. Anladın mı? Şimdi kimi arıyorsan ara, onun yerini öğren. Tamam?
Meşgul.
Ara lan bir daha o zaman.
İyi misin?
İyiyim. Zaman geçtikçe hissetmiyormuşsun.
Biraz daha dayan. Kurtulacağız.
Vadi çıkışında bekliyoruz büyük abi. Merak etmeyin. Tamamdır. Şimdi uğraşamayacağım seninle. Yürü bakalım Aylin Hanım, gidiyoruz.
Nereye?
Sana yürü dedim.
Bir dakika, bir dakika, ne oluyor ya?
Yürü.
Bırak beni!
Bana bak. Beni bir daha böyle çarparsan seni bayıltıp götürmek zorunda kalacağım ona göre. Şimdi yürü.
Nereye götürüyorsunuz ya? Aylin gitme, lütfen gitme Aylin. Bak beni öldürecekler Aylin, gitme.
Eğer kanatsızın başına bir şey gelirse yemin ediyorum sizi kömüre çeviririm.
Eğer bize böyle cazur cuzur şeyler yapmaya devam edersen arkadaşını bir daha göremezsin. O yüzden uslu dur, anladın mı?
Merak etme kanatsız, kurtulacağız.
Kusura bakma. Sana biraz kaba davranmak zorunda kaldık ama bizi buna sen mecbur ettin. Şimdi sakin ol. Ellerini çözeceğim.
Neden? Beni nereye götürüyorsunuz?
Büyük abi seninle tanışmak istiyor.
Niye?
Bilmem. Gelince anlarız. Ne var? Ne arayıp duruyorsun?
Şifacıyı buldum ama yardımın lazım.
Sen yardım olmadan bir iş yapamaz mısın lan? Ha? Madem öğrendin tut kolundan getir buraya.
O kadar basit değil. Neredesin sen? Gelince konuşuruz.
Vadi çıkışında. Deponun oralardayım. Büyük abi geliyor birazdan. Gel derdini ona anlat.
Tamam. Hemen geliyorum.
Sedat, sen isyanla Burak'ı eve götür.
Tamam. Olmaz abi, ben de geleceğim.
Ben de geliyorum Mehmet abi.
Oğlum eve gidin dedim ya.
Ya Mehmet abi.
Oğlum gidin. Çocuklar evde yalnız. Korkmuşlardır, gidin.
Abi, ben de sizle geliyorum.
Sen bundan sonra benim olduğum yerin civarından bile geçmeyeceksin. Benden ve ailemden uzak duracaksın. Bir dahaki sefere gözünün yaşına bakmam. Gebertirim seni. Sen beni kandırdığını sanıyorsun ya. Aslında biliyordum lan. İçimde bir yerlerde o adam senin kardeşin değil diyordu. Ben o sesi boğdum. Duymazdan geldim. Güzel bir yalana inanmak istedim. Kardeşime inanmak istedim. Ama benim kardeşim çoktan ölmüş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.